Organik saç ekimi bizim geliştirdiğimiz bir yöntem. Saç ekiminde iki tane önemli nokta var. Birisi ekilecek ürün yani saç, diğeri de ekilecek tarla yani saç ekimi yapılacak alan. Şu ana kadar dünyadaki bütün teknikler hepsi saçın kökünü nasıl alabiliriz onun üzerine yoğunlaşmış. Organik saç ekiminde biz diyoruz ki ürün ne kadar kaliteli olursa olsun eğer siz ekilecek alanı önceden iyi hazırlamazsanız ektiğiniz saçların tutma ihtimali şansa kalır. Şansa bırakmamak için organik saç ekimini öneriyoruz.
Merhabalar, ben Elnur Hüseynov. yirmi sekiz yaşındayım, Azerbaycanlıyım. Türkiye'de yaşıyorum şimdi ve iki bin on beşte O Ses Türkiye'ni kazandım. Kimde saç problemi varsa ya yeni yenileşmek istiyor, yani canlılaşmak istiyorsa ben organik saç ekimini tavsiye ederim.
Ben Serkan Tanırgan, yirmi sekiz yaşındayım. Profesyonel olarak modellik ve basketbol oynuyorum. Şöyle söyleyeyim, saç ekimini yaptırdıktan sonra kuaföre gittiğimde kuaförüm hiçbir şekilde saç ektirdiğimi anlamadı.
Saçların alma işlemi aynı diğer uygulamalarda olduğu gibi hemen hemen aynı şekilde yapılıyor. Hasta ameliyathaneye alınıyor ve genellikle karın bölgesine olmak üzere otuz ile elli gram arasında bir yağ alıyoruz. Bunu çeşitli uygulamalardan geçiriyoruz. İçerisinden kök hücrelerini ayrıştırıyoruz. Bu yöntem sayesinde bir cc yani bir gram yağdan otuz milyona yakın kök hücre elde ediyoruz. Sonra bu ikisini birbirine karıştırıp bir solüsyon hazırlıyoruz. Bu solüsyonu hastanın saçlı derisine enjekte ediyoruz. Sonra da bunların üzerine saç ekimi yapıyoruz. Organik saç ekiminde ağrı normal saç ekimine göre dörtte bir oranında azalıyor. Kişinin normal hayatını etkilemiyor, çok hızlı bir şekilde iyileşiyor ve sonunda saç çıkacağına dair içerisinde şüpheyi kaldırıyor. Organik saç ekimi yaptıran kişilere diyoruz ki biz size bin kök, iki bin kök, üç bin kök, kaç kök ektiysek bunların tutacağına ve tuttuktan sonra ömür boyu dökülmeyeceğine dair size garanti veriyoruz.